Değil.
Değişti diyorlar. Halktan koptu diyorlar.
Değil, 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 değil. Değişme falan yok.
Ne değil?
Yolun dibine olsun AK Partisi.
Dur soracağım daha sonra.
AK Parti ilk günkü heyecanla, aşkla devam ediyor.
Merhaba değerli İstanbul Times T V izleyenleri. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı Sultangazi ilçesinde yapıyoruz. Videomuzu izledikten sonra henüz kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olun. İyi seyirler. Peki AK Parti eski AK Parti mi değil mi efendim? Değişti diyorlar.
Değil.
Halktan koptu diyorlar.
Değil, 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 değil. Değişme falan yok.
Ne zaman koptu halktan?
Halktan çok oldu kopalı.
Çok oldu kopalı.
Ya sen bu ülkeyi bir sürü yabancıları doldursan, bizim vatandaşımız boşta gezerse iyi mi diyeceğiz yani? Bu vatandaş iyi diyebilirim yani.
İyi demeyiz.
Diyemez.
Kötü mü?
Kötü tabii ya.
Yüzde kaç oy alır ilk seçimde? İlk seçimde yüzde kaç oy alır?
Yüzde yirmi geçemez.
Geçim. AK Parti ne zaman fabrikadan ayrıldı? iki bin on mu sizin?
iki bin ondan sonra benim gözümde, çünkü ben takip ediyordum, iki bin on yılından sonra benim gözümde düştü. Çünkü parti olarak he, düştü. Birçok halka yardımı kesti. Yani hep çıkarcı, kendi çevresini, kendi zengine çalıştı. Bazı müteahhitler var, onlarla hep işbirliği yaptı. Demin hanımefendi bacım çok güzel diyor ki işte yol yaptı, köprü yaptı, hastane. Kardeşim ben hastanede, yolda, köprüde geçemiyorum. Dünyanın parasını benden alıyor. E, hastaneye gidemiyorum. Hastanede dünyanın parasını benden alıyor. Benim, ben aç olduktan sonra ben o köprüde geçemedikten sonra o hastaneye gidemedik. Hastane yol benim neyime? Yani ne yapayım tabii ki. Gerçek neyse odur.
Diyorsunuz.
Hayır, anlıyor.
Eski AK Parti.
Eminim. Evet, aynı şekilde devam ediyor.
Tamam. AK Parti, AK Parti eski fabrikalardan ayrıldı.
Abi senin sorun varsa
Eski AK Parti değil diyorlar.
AK Parti'ye söyleyecek tek kelime var. AK Parti başa geldiği zaman Necmettin Erbakan'ın öğrencisiyiz diyen bir partiydi. Şu an hocanın yolundan ayrılmış, kendi çıkarları için kendi akrabalarını yükselten bir parti. Evet, bakın kısa örnek. Mehmet Cengiz İnşaat. Sorsanız burada yüz kişi var. Bak yüz kişi var. Birisi Mehmet Cengiz İnşaat'ı bilmez. Adamların bir ihalesi iki milyar T L. Adamlar her ihaleyi kendileri kazanıyor. Her ihale kendileri kazanıyor. En oluyor bu adam kendisi.
Arkadaşlar.
Birçok ihale yok. Saranlar Holding. Bak sor, ben size samimi şunu söyleyeyim. Benim patronum da Trabzonlu. Yalova adamındır. Bir dünya şey var. Havaalanı orada artık. Ya şöyle bir şey. Yolsuzlaşma nedir abi biliyor musun? Şimdi Afrika'ya baktığın zaman aa, bir şey konuşuyorum.
Arkadaşlar lütfen. Lütfen bakın lütfen arkadaşlar.
Lütfen arkadaşlar ya.
Afrika'ya baktığınız zaman aklına ne geliyor?
Lütfen.
Afrika fakir bir ülke. Bir de Afrika'nın zenginleri yazdığınız zaman, Afrika'nın zenginleri yazdığınız zaman ortaya çıkan mükemmel bir görüntü var. Afrika'nın zenginleri saat paylaşmış. Yok bir milyon T L, iki milyon T L. Bu ne demek abi biliyor musun? Bir ülkede belli başlı kısımlar zenginleşiyorsa, belli başlı kısımlar zenginleşiyorsa halkın diğer kısmı fakir olmak zorundadır.
Arkadaş lütfen.
Haşa.
Bakar mısınız? Sahte resme yedi trilyon para verdi, sahte çıktı.
Yani onun kadar ben de olabildim.
Sorunuz ben
Adım.
Abi AK Parti değişti mi değişmedi mi? Fakirden koptum onu soruyorum. Çok geri girme.
A, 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 A K P'de şimdi bir tek başına bir adam.
Yani AK Parti eski AK Parti mi?
Polisi de var. Ben şimdi bak şu konuşuyor Allah gider la. Ben korkuyorum ben konuşmaktan.
Biz o kısmı yayınlamaz, biz de sorumuz. Merak etme, o suç olan kısmı biz yayınlamıyoruz. Çünkü bizi de dava açıyorlar.
Yani her, her teşkilatı kendi başına aldı, yönetiyor tek başına.
Bilelim en azından.
Ben olsam da ben
E, halk oy vermiş ya, vermese niye vermeyi yönetmesin?
halk hodri meydan. Şu anda şu anda erken seçime gitsin de bir gören bir.
Yani bana ne yönetiyor? Oy vermiş yönetiyor. Alamaz mı artık?
Niye alıyor? Yüzde yirmiye oy düştü be. Kardeşim der.
Yok abi, AK Parti eski AK, AK Parti ya.
Değişmedi.
Değişmedi.
Fukarayı anlamıyor.
Doğru değişir. İyi değişiyor. Bir kilo yağ on beş lira. Dinle yağ otuz ikiye aldığımız beş kilo yağ altmış lira oldu, altmış lira.
Evet.
Haberiniz var mı?
Evet.
Nereden nereye çıktık? Ama AK Parti güzel.
Bu yağı var ya, dediğin yağı bir hafta önce elli beş milyona aldım.
Kim?
O yağı yapan kim?
Kim?
Yapıyor bunu.
Yok canım. Yok, babam yapıyor, babam. Tövbe yarabbi, babam mı yapıyor? Tayyip yapmıyor, babam mı yapıyor? Dinleyeyim ana yok yok.
Diyorsun ki hükümet hükümet suçlu.
Ya yargı ben bıktırdı, anamızı ağlattı, anamızı.
Ne olacak abi?
Dinle ya, dinle, az dinle ya, ben de konuşayım bir de. Ya, ya bir de ben de konuşayım.
Abi gel buraya.
Ya dinle, geldi geleli emekliye kaç para verdi? Dinleyin zamanınıza.
beş nokta yedi zam verdi.
Verdi. üç nokta bilmem ne. üç liradan üç günde üç lira emekliye para verdi. üç lira. Bana üç lira. Günde üç ekmek. Ya
Abi abla önünü kapatma. Abla burada konuşuyor.
aha orada konuş. Ya tamam ben ya arkaya konuş.
Arkaya geç abla, kameraya kapat.
Ya üç liradan bana geldi geleli vermedi bu zaman.
Abi yönetemiyor mu AK Parti?
Yönetti ya, iyi yönetiyor, çalıyor. Yandaşlarla beraber çalıyor.
Ne olacak bu ülkenin hali abi?
Ana daha bundan iyi mi olur? Güllük gülistanlık bak. Virüs vurdu.
Yüzde, yüzde kaç oy alır?
Ne ya, virüs vurdu. Zamanında niye sınır kapatmadı? Kapatsaydı bu kadar insan ölür müydü? Niye kapatmadı? Koltuğunda oturuyordu. Ne güzel oturuyor.
Evet.
Rahatını bozdu mu hiç?
Abi niye bu kadar kızgınsın?
Kaç kişi öldü? Dinle ya, dinle. Kaç kişi öldü? Kim bunların labalını nasıl kurtaracak? Onu konuş bana.
Ben konuşamam, ben soruyorum.
Ya ben de diyorum ki bunun labalını hiç, bunların labalından nasıl kurtaracak? Onu konuş.
Herkes hesabını verecek efendim.
Allah'ın günü televizyonu kandırıyor. Beni kandırıyor. Allah'ı nasıl kandırıyor?
Eski AK Parti değil, fabrika aradan saptı.
Algı. O bir algı. AK Parti eski AK Parti. Yıpranmışlık olabilir.
Ama e, biz halk olarak arkasında durursak yine güçlü olacak.
Bazıları diyor ki AK Parti kurulduğu dönemdeki gibi samimi değil. Halktan uzaklaştı. Artık zenginlerin partisi oldu. Bu görüş için ne diyorsunuz? AK Parti eski AK Parti mi?
Kesinlikle yanlış. AK Parti ilk günkü heyecanla, aşkla devam ediyor.
Sıkıntı yok.
Yok. Kesinlikle.
Hayatınızdan memnun musunuz?
Evet, memnunum.
Sıkıntı yok.
Evet.
Yüzde yüz doğru. Onu söyleyenler yani yüzde yüz haklı.
Değişti değil mi?
Değişi yani yüzde yüz.
Nasıl değişti? Biraz bahseder misin?
Ya nasıl değişti? Nasıl da? Şimdi çıkıyorlar televizyona diyorlar ki uçuyoruz, uçuyoruz, uçuyoruz. Tamam, kendileri uçuyorlar. Ama halk halk uçurumdan uçuyor. Yani halk uçurumdan uçuyor.
Abi biraz önceki arabalar artmış, daireler artmış, Ya, o fiyatlar artmış dedi.
Neresi? Evet, aynen.
Niye artıyor o zaman iş yoksa para yoksa?
E tamam, alan var mı?
Var dedi, yok dedi.
Ya nerede var? Alan nerede var?
Sıra var diyorlar arabalarda.
Onlar hepsi, onlar yani kendi görüşünde olan insanlar. Şimdi sorun, bak buradaki insanların hepsini toplayın gençleri. Yüzde kaç kişi çalışıyor? Bugün, bugün, bak hayır, bugün hafta içi değil mi? Mesai çalışması lazım. Toplayın, çağırın, bin kişiyi toplayın buraya. Kaç kişi çalışıyor? Ya Afganistan bak hafta sonu gidin o kurbanlık alan, boş alana. bin beş yüz kişi var hafta sonu top oynuyorlar.
Ha, top oynuyor.
Top oynuyorlar. Hafta içi bir tane sokakta yok. Hepsi çalışıyorlar.
Afganlar, Pakistanlar.
Suriyeliler, Pakistanlılar, bunlar hepsi Afrikalılar. E bizimkiler boşta geziyor.
E bizimkilerin tembelliğini göstermez mi bu?
Yok, tembel değil.
Onlar az para veriyorlar.
Onlar, onlar şimdi sen işe giriyorsun, sana da Suriyeli gibi sana davranıyor. Afrika, Afganlı gibi sana davranıyor. Yani bugün bir e, git markete bugün bir yağ al kırk milyon, yarın git aynı sata git al kırk beş milyon.
Çok mu arttı hayatı? Pahalı mı?
Ya çoğun derken yani uçuyor, doğru diyorlar, uçuyoruz yani.
Fiyatlar uçuyor.
<laughs> Fiyatlar da uçuyor. Biz de
Abi ne olacak bu ülkenin hali?
Vallahi ülkenin hali e, bu gidişle Suriye'ye dönecek, ne bileyim Arap ülkelerine dönecek, başka bir şey yok. Yani Allah korusun temennimiz o ama gidiş o.
Memnun değilsin gidişat.
Ya gidiş o. Şimdi diyorlar işte dolarla maaş alıyorsun. Ya arkadaş dolarla millet alış iş mal alıyor, parayla satıyor. Dolarla diyor ma maaş mı alıyorsun? Dolar uç, uçtu gitti diyor banana. Sen bu montu ne, neyle alıyorsun?
Dolar alıyorsun.
Dolarla alıyorum. Ama adam diyor ki yani dolar banana. Ya arkadaş dolar nasıl sana? Bir günde ya bir günde.
Niye öyle söyledi bakan?
Onu kendisine sorabilir misiniz? Soramazsınız değil mi?
Yok, biz size soruyoruz işte.
Ya onu soramazsın işte. Ben de soramam sana.
Merkezden konuşuyorsun abi. <laughs> Abi Tayyip Erdoğan karşınızda ne sorardı? Ne isterdin?
Tayyip Erdoğan...
Bakan olsa, Berat Bakan olsa ne derdi? Sayın Berat Albayrak.
Vallahi FETÖ'den direkt içeri atarlar beni. Hiçbir şey soramam. <laughs> ya FETÖ'den, ya FETÖ'den ya P K K'dan direkt içeri.
Abi
Yani sorgusuz.
Şansın mı var?
Evet, ya P K K'dan ya FETÖ'den.
Başka şansı yok.
Başka şansı yok. Direkt içeri.
Ki AK Parti çok iyiydi.
Evet.
Çok iyiydi.
Şimdi işte değişti mi? Onu Onu diyorum.
Değişti tabii. Değişti.
Tamam.
AK Parti, AK Parti.
Ee, ilk dönemde bak İstanbul Belediye Başkanı olduğu zaman çok güzel gitti. İlk seferde çok güzel.
iki bin on diyor.
Hep yani o tarihlerde çok güzel ve mükemmel gidiyordu. Ondan vallahi bu bir iki dönem oldu yani.
Ne zaman bozuldu abi sizce?
Bu, bu son dönemde bu, bu son dönemde zaten e, felç oldu yani ha.
iki bin, iki bin on, iki bin ondan sonra.
Bu son dönemde. Yani kimin ne yaptığını, kimin kimin elinde cebi olduğunu hep şey olmuş, mafya olmuş. Yani hepsi yani bakma öyle karma karışık. Yani biri şimdi çıkar üç beş tane toplar, gelip senden harac alır, ondan alır, bundan. Şimdi adalet olmadığı için her şey oluyor.
Değişmez. Hiçbir zaman değişmez.
Değişmesin.
Ben ona katılmıyorum bir. İki, insanların tabii ki değişik bir fikirler olabilir ki. Üç, üç. Şu anda benim dediklerimi siz keseceksiniz.
Kesmeyeceğiz.
Keseceksiniz eminim. Emin, eminim, eminim keseceksiniz.
Abi kalbimi yarmadı. Bak biz kesmeyeceğiz. Biz YouTube
Çünkü medya, medya, medyalarda genelde şu oluyor. İstediklerini yayınlıyorlar, istemediklerini yayınlamıyorlar.
Yok biz öyle değiliz. Biz şu an YouTube kanalı böyle konuyla alakalı oldu mu yayınlıyoruz.
Ha, şimdi, şimdi, şimdi neden mi? Yani dünyaya global şu koronavirüse bakacaksın. Dünyadaki dünyanın bize saldırısına bakacaksın. Türkiye'nin yaptıklarına bakacaksın. Yerli sanayisine, sanayi, yerli sanayiye kavuştun. Yerli sanayi üret.
Abi yerli sadece sivil sa- savunmada biraz olur. Başka ne var?
E tamam, savunmadan olacak zaten. Hepsi yavaş yavaş. Hepsi aynı anda sen yapamazsın ki. yetmiş yıl bu ülke uyutulmuş. yetmiş bir bu, bu ülke istediği gibi atı oynatmış Avrupa, Amerika istediği atı oynatmış. Şu anda atı oynatamadığı için dolarla da oynayacaklar. Bizim holdinglerimiz de buna e, tabii ki içimizde bir beyinsizler olacaktır mutlaka.
Katılamıyorum.
AK Parti AK Parti.
Tabii. Ben AK Partiliyim, AK Partiliyim.
Abi önceden kuyruğa gidip
Tamam.
Boş ver onlar an- inanmıyorum.
İnanmıyorsun.
Reis her zaman için yine reistir koy.
Tamam.
bilmem yani şey Suriyelilerden yani şikayetçiyiz onlardan.
Yabancılar değil mi?
Evet. Onlara onlara yardım yapılıyor abi yani ama bize yok.
Vallahi şimdi benim de bir tane arabam vardı. yirmi bin liraya gitti. Şimdi yirmi bin liraya verdiğim arabanın iki tane tekerini alamıyorum.
E niye halen veriyorsun o zaman? Bu hükümet artmış.
Ha şimdi, ha şimdi ben, ben de bu koronavirüsten dolayı işsiz kaldım. Ne maaşım vardı, ne sigortam vardı ama hiçbir devlet yardımı da göremedim.
Ama buna rağmen çelişki değil mi? Yardım göremedim.
Çelişki de, çelişki de şimdi siyasete baktı.
Arabam arttı diyorsun, yine oraya vereceğim diyorsun.
Şimdi siyasete baktığımız zaman yani
Yani sen desen ki ben küsüm vermeyeceğim ya da rakibine vereceğim, anlayacağım. Hem şikayet ediyorsun.
e, rakibine verdim. Rakibine verdim abi. Rakibinden de bir şey görmedim. Rakibinden ne gördüm? Başvuru yaptım.
O zaman verme yani. Niye? Ben anlamak için soruyorum.
Şimdi abiciğim ben AK Parti'ye küstüm.
Yani madem ki bak işini kaybettin.
Küstüğümden dolayı da C H P'ye verdim. C H P'ye verdim.
Evet.
C H P'yi de İstanbul Belediye Başkanlığı'nı verdik.
Pişman mısın?
Pişmanım. Niye pişmanım? La bu koronada benim maaşım yok, çalışanım yok.
Belediye mi verecek onu sana? Belediye vermeyecek.
Niye vermesin?
Belediye ne verecek? Bütçesi mi var? Hükümet vermiyor.
İstanbul, İstanbul bakıyor. Türkiye'ye gelenle İstanbul bakıyor.
Tamam da devlet alıyor para. Belediye almıyor ki. Vergi devlet alıyor.
Devlet, belediyenin aldığı paralar nerede abicim?
Belediye ancak seksen beş bin çalışanı var. Belediyenin bütçesi çok yok ki.
Hep hırkızlık yapıyor.
<laughs> E, abi zaten zaten bu baş ya zaten bu başa gelenlerin hepsi
Hepsi hırkızdır, hırkız, hırkız, devlet hırkızdır. Ne korkuyorsunuz siz, ne korkuyorsunuz?
Devlet hırkız olmaz. Hükümet olur. Devlete laf yok.
Devlet, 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 millet.
devlet devlete yok.
Devlete laf yok.
Hayır hayır.
Hükümet olabilir.
Devlete laf yok.
Millete fakir fukaralar çalıyor, yiyor.
O koltuğa o koltuğa devlet hepimizin devleti, biz de bir devletiz.
Devlet hepimizin. Hükümeti eleştirebilirsin.
He, ama hükümeti ama koltuk sevdalıları eleştirebiliriz.
Ya ha, korkmayın, ne varsa, ne varsa adam bak, kameracı ne varsa
Abi o zaman AK Parti ayrılmadı, eski AK Parti diyorsun.
Ben yine e, yine eski es, eski
doğru söyler. Gelmiş burası doldurmuş, yabancı adamlar getirmiş. Yabancı adamlar vergi yok, bir şey yok. Elektrik parası vermiyor, su parası vermiyor. Biz veriyoruz, biz de idare etmiyoruz. Biz az kalırız. Bizim maaş da, yaş maaşı da var, bizim yaş maaşı da vallahi kesmişler.
Şimdi e, AK Parti zengin partisi. Bugün e, saraya giden para, bugün fakir fukaraya dağılsaydı bugün Türkiye'de fakir yoktu. Ama kendi e, kendileri
Hepsi yabancı adam, hep yabancı adamlara dağıtıyor parayı.
Koptu mu? Koptu mu halktan?
halktan koptu. AK Parti halktan koptu. Yani bugün AK Parti'nin işi zor. Benim görüşüm.
Yüzde kaç alır ilk seçimde?
Ee, AK Parti mi?
Evet.
Yani bugün yüzde yirmi beş C H P'nin eski aldığı kadar var yok.
O civar.
O civarda.
Ya biraz uzaklaşma var ama yani o kadar da değil yani. Yine de öbür e, partilerden yine de üstün yani.
Ee, ben inşallah şöyle başlayacağım. İnşallah bu video yayınlanır. Çünkü ben bu konuda çok muzdaribim. AK Parti'den ayrılan arkadaşlar neden ayrıldı? Bence bunların hepsi bir...
Ahmet Davutoğlu'na ben sordum. Diyor ki bizi anlamadı. Biz söyledik bu yanlış. Şunu kullanmayın, bunu kullanmayın. Merkez Bankası'na müdahale etmeyin. Dinlemediler bizi diyor. AK Parti diyor şeyinden kopmuş, freni patlamış kamyon gibi diyor.
Şimdi freni...
Davutoğlu.
Tamam da bu sadece AK Parti meclisi için söylüyorum. Yani ben e, siyasette de bulundum, e, dernekçilikte de bulundum. Ben AK Parti'nin geneli için söylüyorum. Burada bir toplantı yapılmışsa e, orada da Tayyip Bey'i ya da partinin başkanını doğruluğa ikna edilememişse, çünkü orada oyla yapılıyor her şeyler. Yani Tayyip Erdoğan bu ol dedi de oluyor mu? Öyle bir şey yok. Orada yüz kişi varsa altmış tanesi ol dedi oluyor.
Peki pardon, Tayyip Erdoğan bu olmaz dediği zaman ne olabilir? Mesela diyelim Tayyip Erdoğan bir şey olmaz, bu olmayacak dediği zaman.
Yani o, o partinin içerisinde bence yok.
Olduracak birisi var mı AK Parti içinde? İşte yok.
Ama oy birliğiyle var. Ama oy birliğiyle var. Bakın birey, bireysel olarak yok.
Efendim şu an diyelim ki M Y K altmış kişi elli kişi.
Evet.
Tayyip Erdoğan bu olmaz derse birisi hayır itiraz edebilir mi? Biz bizeyiz.
O zaman itiraz edebilir mi noktasında ben ayrılıp kaçacaksam itiraz ederim. Ben ayrılıp kaçmamam lazım. Ben orada durup
Ettim diyor. Ben diyor üç yıl diyor içeride mücadele ettim diyor.
pekala bir kendisi etti. Öbür Ayrılan vatandaş etti, öbürü ayrılan vatandaş etti. E bunların hepsi bunların hepsi birleşseydi zaten oy fazlalığıyla istedikleri olacaktı.
Dinleme bizi diyor.
Yani bence onlar kaçtılar ve menfaat çakışması. Yani bana bu hiç inandırıcı gelmiyor ve kesinlikle bu konuda çok muzdaribim. Bütün takip ediyorum. Bu vatandaşların peşine takılanlar da yani çok abes bir durum olacak ama gerizekalılar.
Niye öyle diyorsunuz?
Çünkü yani ya çünkü yani oradan kaçıp sen gidip sonra gelin ben bunu yapacağım, ben şunu
Efendim kaçma olarak niye kaçma olarak bu Tayyip Erdoğan da öbür partiden geldi. Kaçma mı diyorsunuz?
efendim
Anlaşmamış ayrılabilirler. kırk yılı beşler ayrılıyor.
anlaşmamış anlaşmamış ayrılma meselesi Tayyip Erdoğan'ın Tayyip, Bey, Tayyip Bey'in geldiği meseleyle ben mesela ben de o zaman siyaset yapıyordum o partide, Tayyip Bey'in geldiği partide ben de siyaset yapıyordum.
Kaçma niye ağır değil mi?
Tayyip Bey, ben de Tayyip Bey'in peşinden gitmedim mesela. Neden? Çünkü o zamanki görüşlerim yanlış geldi. Ama şu an vatandaş yani çok güçlü olduğu bir durumda partinin içerisinde çok güçlü olan insanlar partiyi tek tek bırakıyorlar, kaçıyorlar, gidiyor, kaçıyorlar diyorum, başka bir şey demiyorum. Sonra da çıkıp karşısında o yanlıştı, bu yanlıştı. Kardeşim yanlış oradayken düzeltecektin. Senin orada gücün vardı. Sen orada tek değildin. Senin orada arkadaşların vardı. Yani doğruya kimse hayır diyemez.
Dinlemedi diyor. Ben Davutoğlu'na bizzat sordum bir toplantısında, bizi dinlemiyor tek başına benim dediğim olacaktı dedi. Biz dinletemedik dedi.
E o zaman öbür arkadaşlar da yanına çekseydi. Ya işte ama
Bilemiyorum demek ki.
Şimdi bu bu da halkla ilgili bir şey, biliyor musun? Şimdi bu ülkede e,
Abi AK Parti eski AK Parti mi değil mi özet?
bence aynı devam ediyor yani, sıkıntı yok.
Sıkıntı yok.
Aynı devam ediyor. Çünkü yaptığı hizmetlerden dolayı şunu söyleyeyim. Yani AK Parti
Peki aynısıysa Davutoğlu, Babacan, Mehmet Şimşek hemen hemen yarısı ayrılmış. Niye ayrılıyorlar?
ya şimdi ayrılırlar.
Aynısıysa.
A- ayrılırlar. Yani bu bütün partilerde var çünkü AK Parti temizleniyor bence.
Tamam. Son soru sorayım mı?
AK Parti temizleniyor, sor.
Katılmıyorum. Ha tabii tabii ki e, içinde bu şeyleri kopmuş olanlar var.
Anlıyor mu halkı?
Menfaatçiler de var. Bunu da biliyoruz.
Her partide var onlar.
Ha, her partide var. Ama olmaması lazım. Çünkü e, halkın güven oyunu alıyorsun.
Hı hı. O zaman AK Parti kuruluş ayarlarına kopmadı, olduğu gibi devam ediyor diyorsun.
Bence e, olduğu gibi devam ediyor. E, fazlası var ama içinde benim gibi kendini bilmeyenler de var.
Estağfurullah.
Vallahi şu an bilmiyorum, ben de bilmiyorum. Koptu mu kopmadı mı ama kopmamıştır ya. Yine insanları anlıyordur. Anlıyordur.
Anlıyor mu?
Anlıyorum.